Hiçbir holdinge dayanmamak için 1 lira. Hiçbir yerden reklam almak zorunda kalmamak için 1 lira. Yani başka bir gerekçesi yok. Maliyeti 1 lira. Matbaadan bu kağıt çıkıp da bayiye gittiğinde fiyatı 1 lira olarak çıkıyor. 50 kuruşa satan birisi varsa eğer, şimdi biz akşama kadar oturduk. Ya hayatımda ilk defa belki bu kadar hesap yaptım.
Var mıdır 50 kuruşası mı?
Var bir sürü, birçok gazete 50 kuruşa satıyor. Yani reklam almıyorsa eğer bu gazete destek alıyor demektir bir yerlerden. Yani bu gazetenin, 20 sayfalık bir gazetenin bayiye girmesi demek 1 lira demek. Ha biz bunu 50 kuruş yapabilirdik. Yani 75 kuruş da yapabilirdik ama o zaman biz işte bu attığımız manşetleri atamazdık. Mesela senin önüne yatarım Reza manşetini atamazdık. Ya da eski bir gizli tanığın estetik ameliyatı olup yüzünün değiştirilip savcı olarak atanmasını haber yapamazdık. Ya da efendim işte birçok çarpıcı özel haber yaptık değil mi? İşte Paris suikastini yapan kişinin telefonundan çıkan numaraların MİT'e ait olduğunu haber yapamazdık. Yaptığımız haber sağ olsunlar HDP'liler tarafından Fransa'ya gönderildi. Yani küpür Fransız emniyetine gönderildi yani. Süreci takip ettiler. Yaptığımız haberlerin, değil mi? Kaç tane haber var bilmiyorum.
Belgesel oldu yani.
Sayısız.
Mecliste soru önergesi oldu tamamı. Üçüncü köprü haberinden tutun da tüm özel haberdir. Yani Karşı Gazetesi gerçekten de korkusuzca haberler yapan bir gazete olarak çıktı ve eğer 50 kuruş olsaydı bunu yapamazdı. Yani toplum buna sahip çıkarsa zaten ayakta kalabilecek bir gazetedir. Hiçbir yere dayanmayan bir gazetedir. Eğer gerçekten de bu işte dağıtım ambargosuydu, şuydu buydu, bunları kıramazsak zaten bir süre sonra artık gazeteyi belki de göremiyor olacağız. Dolayısıyla belki de sahip çıkılması gereken son kalelerden biri. O soruya böyle cevap vermiş olayım. Yalnız
Tabii bu arada gazetede müthiş bir emek var. Yazı İşleri Müdürümüz Oğuzhan Beyaz,
Oğuzhan Beyaz tabii sayalım onları da, evet. Evet.
Murat Kazancı Haber Müdürümüz, Ekonomi Müdürümüz Gülşah Karadağ, Kültür Sanat Müdürü Elif Ekinci, Spor Müdürümüz Kemal Ilıkkan, Çevre Müdürümüz Ceren Büyüktetik ve onlarla birlikte çalışan onlarca arkadaşımız müthiş bir efor.
Murat Kazancı. Evet. İlhan Taşçı, Ankara, değil mi?
İlhan, Ankara temsilcimiz İlhan Taşçı tabii.
Demircan abi. Ya önemli arkadaşlar.
Müthiş işler yapıyor İlhan.
Birkaç daha soru okuyayım arkadaşlar. Son 7 dakikaya girdik. Toparlayacağız. Berkin'in hesabını ödemeye çaldıkları yetmeyecek demiş Didem Sezer. Evet, eyvallah. Berkin'in durumu da kritik değil mi? Ailesi hastanede.
Kritik ama
Ama Berkin uyanacak. Yani biz ona inanıyoruz.
uyanacak.
Berkin'in uyanacağını ümit ediyoruz ve dua ediyoruz.
Zaten yani Berkin'in yaşamı biber gazı kapsülünün kapısında patladığı andan itibaren hep kritikti.
Evet. Anıl yazmış, Anıl Kocaş, tam bu tahliyenin samimi olduğuna inanacağım bir gülme geliyor demiş. Evet.
Güzel, enteresan bir yorum. Uğur Selen ne işler abi bunlar yazmış. Diyarı Gurbet, emekçiliği hak eden kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum demiş. Kadınların da layık cumhuriyete sahip, kadınlar da layık cumhuriyete sahip çıksınlar demiş. Kadir Temizel, Cumhurbaşkanı adayı Gezi'den çıkmalı. Neden İlker Başbuğ ismi gündeme geliyor ki demiş. Vallahi ben bir şey söyleyeyim hocam. Mehmet Metiner'in milletvekili olduğu bir ülkede benim Cumhurbaşkanı adayım Ajdar'dır ya. Çok net bir şey. Yani Mehmet Metiner diye bir adam bu ülkede milletvekili olabiliyorsa mutlaka Ajdar'ın Cumhurbaşkanı olması gerekir. Daha samimidir. Yani samimi midir hocam?
Yani şimdi burada Ajdar'a da söz hakkı düşmesin yani.
Hayır. Evet.
Yani
Kötü bir şey söylemedim. Hayır.
Çok pozitif yaklaştık.
Atilla Taş da fena gitmiyor ama onu söyleyeyim yani. Öyle son...
evet. İdris Naim Şahin'in İçişleri Bakanlığı yaptığı günleri de gördük. Yani Mehmet Metiner'e niye bu kadar takıldım onu anlamakta zorluk çektim.
Evet. Ya çok enteresan bir tarzı var çünkü televizyonlara çıkıyor ve en ufak itirazda bulunanlara parmağını kaldırıp sen paralel yapının avukatı mısın falan. Ne oluyoruz ya? Düne kadar bak çok ilginç yani 10 sene önce bu başbakanın hakkında hakaretler düzen, olağanüstü laflar söyleyen bir insan bir anda kraldan çok kralcı oldu ve dün düşünseniz hocam bütün AK Parti'nin bugünkü işte Ergenekon operasyonlarında cemaat bunu tek başına yaptı diyenler, Şamil Tayyar gibiler kitaplar yazdılar bu konuda, öyle değil mi?
Tabii ki.
Bu insanlar bugün sanki bu kitapları yazmamışlar, bunları söylememişler gibi bunların kendileri dışında olduğunu iddia ederek birilerini buna inandırmaya çalışıyorlar. Son birkaç dakikaya girdik. O yüzden ben Nazlıcan'dan başlayayım. Söyleyeceğin son sözleri alayım ve toparlayalım.
Benim söyleyecek yani ekstra bir şeyim yok. Sadece yaşananlardan dolayı sürekli böyle bir değişen gündem halinden dolayı endişelerim var. Artık bu sürecin bitmesini istiyorum.
Aynen buraya kadar geldi.
Adil bir şekilde yargılanma olsun istiyorum herkes için. Yani elbette hiçbir şeyin telafisi yok. Geçen hiçbir günün telafisi yok. İşte uyuyan bir çocuk var 15 yaşında.
Evet.
200 günün telafisi yok. Babam gibi yüzlerce insan var. Haksız yere tutsak edilen gazeteciler var. Hasta tutsakların bir günü bir gün değil zaten. Yani bizim bir günümüz onlarınki gibi değil.
Evet, evet.
Onların acil tahliye edilmesini isterim. Yani tek beklediğim açıkçası adaletten başka bir şey değil. Ha,
En kısa zamanda babana kavuşmanı ümit ediyoruz.
umarım.
Gazetecilik dünyasının da Tuncay Özkan'a kavuşmasını temenni ediyoruz.
İnşallah.
Söyleyeceğin son sözleri alalım Evrim ya.
Artık tape görmek istemiyorum ya.
Artık tape görmek istemiyorum.
Gerçekten çok sıkıldım. Yani bir gün normalleşebilecek miyiz?
Tapesiz günlere.
Çok merak ediyorum. Tapesiz, saçma sapan gündemsiz. Yani Finlandiya gibi olabilecek miyiz acaba ya? Bir gün böyle hiçbir şeyin olmadığı bir gün geçecek mi?
Evet. Böyle sessizlik, sakin değil mi?
Sessiz bir kafamızı dinleyelim.
Balık tutmaya gideriz beraber.
Vallahi yapalım.
Kesinlikle.
Yapalım. Mümkünse.
Hocam.
Tutamadılar.
Tutamadım.
Ben bütün bunların çok yani bir zaman içinde geçeceğini Ve çok çok güzel şeyler olacak. Yani bu süreci çok çok şey öğrenmiş olarak tamamlayacağımızı düşünüyorum. Bu bir sınav yani bu bir toplumsal bir sınav.
Evet.
Bu ve benzeri kötü ya da iyi zamanlar insanlık tarihinde hep oldular.
Hı hı.
Yani biz şimdi bu son 7-8 aydır çok önemli şeyler yaşıyoruz.
Evet.
Yani belki Finlandiya mı demiştin? Yani Finlandiya'da bu 8 <laughs> ayda yaşanan şeylerin bir günü toplasan 100 yılda yaşanmaz.
Yani 100 yılda yaşanmıyor.
Yani biz bu az zamanda <laughs> çok ve çok büyüdük yani aslında yaş olarak da çok büyüdük.
Evet.
Çok büyütüldük.
Evet.
Ben her şeyin çok iyi olacağına inancım sonsuz. Bunlar insanlığın nazarıdır yani. Geçer.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Son sizin de sözlerinizi alayım.
Ya esasında <laughs> tabii sen programa davet etmeden önce aklım hep şu takılmıştı. Acaba Başbakan'la bir gün röportaj yapabilecek olsam ya da bir keşke bir televizyon programına katılsa ve biz de özgürce sorularımızı sorsak. Ama Başbakan bırakın Türkiye'yi, Avrupa'da dünyanın herhangi bir yerinde kendisine soru soran gazetecilere, gerçek gazetecilere dahi öfke saçıyor. Onları bir yerlerden yönlendirilmiş kişiler olarak ilan ediyor. Benim hazırladığım sorular vardı ama
İstersen bir tanesini okursan bir soru, çünkü kapatmak üzereyiz.
çok merak ettiğim bir şey. Son sorum olarak saklamıştım aslında. Gezi direnişine uygulanan şiddetin emri konusunda soruyorlar. Gezi'de polise emri kim verdi diye. Polise emri ben verdim, ben dediniz. 15 yaşındaki Berkin Elvan'ın alnına çakan biber gazı kapsülü de sizin emrinizle mi ateşlendi? Gezi direnişi boyunca 7 insan öldü, 12 kişi gözünü kaybetti, binlerce insan yaralandı. Gezi'de emri ben verdim dediğinize göre asıl katil siz olabilir misiniz?
Evet. Evet değerli izleyenler, bu soru gerçekten de Başbakanın bilmiyorum vicdan süzgecinden geçer mi ama umarız bizi izliyordur ve bu soruya cevap verme adına belki davranışlarına sirayet eden bir cevap verme arayışına girer diye ümit ediyoruz. Ben kapatmadan önce konuklarımın sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Evrim Güvenç ismi okunduğu gibi Evrim Güvenç olarak takip edebilirsiniz. Evet. Nazlıcan Özkan ismiyle, Kutbi Esendemir, aynı şekilde Fırat Tanış zaten sosyal medyada fazlasıyla takipçisi olan bir sanatçımız. Ben de Eren Erdem Net olarak beni takip edebilirsiniz. Ezber Bozanlar her hafta Cuma günü 22'de Halk TV'de önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gündem tabii ki yoğun olacak muhtemelen. Aynı şekilde gündemi yorumlamaya çalışacağız. Umuyoruz ki Evrim'in de ifade ettiği gibi tapesiz, Evrim'in ifade ettiği gibi normalleşmiş ve insanların sadece balık tutabileceği, sükunete sahip olduğu günleri yakalarız ve en azından miting kürsülerinden sesini yükselten, bağıran, parmak sallayan insanların olmadığı, Ajdar'ın da Cumhurbaşkanı olduğu, gerçekten favorim.
Evet.
Bu arada sizi Cumhurbaşkanı olarak önerenler de var.
Tabii tabii.
Fuat Tanış olmalı diyenler var.
Tabii hemen şey yapabilirim.
Hemen alalım.
Tabii tabii hemen.
Güzel.
Hiçbir şey yapman gerekmiyorsa.
Hiçbir şey yapmak gerekmiyor.
Ya.
İmzala geç.
<laughs>
Evet. Evet. Haftaya Ezber Bozanlar'da görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize çok dikkat edin. Aklınıza mukayyet olun.